Merhaba arkadaşlar, Biyoloji T V'de İnan Hoca ile birliktesiniz. Bugün sizlerle birlikte ikinci dönemin ikinci yazılı örneğini çözeceğiz. Bu yılın son yazılısı arkadaşlar. Umarım güzel bir şekilde atlatırız ve yaz tatiline kafamız rahat bir şekilde gireriz. Ee, hemen yazılı örneğimizi çözmeye başlayacağım ama e, bu aralar hemen hemen tüm videolarda bu duyuruyu yapıyorum. Bu yazılı videosunda da mutlaka yapmam lazım. Önemli bir duyuru arkadaşlar. Lütfen çok kısa bekleyin. Hemen arkasından zaten yazılı örneğimizi çözeceğiz. Arkadaşlar, yaz döneminde T Y T kampımız var. Özellikle yaz döneminde T Y T'yi bitirmek isteyen arkadaşlarımız ki önümüzdeki yıl yani iki bin yirmi beş Y K S'ye girecek arkadaşlarımız için bu yaz dönemi son derece kritik. Çünkü okul dönemini beklemek çok büyük bir zaman kaybı. Evet, yaz döneminde tabii ki tatilde yapacağız, dinleneceğiz. Ama bu üç aylık süreyi mutlaka çok iyi geçirmemiz lazım. O nedenle biz de Biyoloji T V'de bir kampla, e, tatili geçirelim, değerlendirelim diye düşündük. Biyoloji T V abonelerimizle birlikte on beş Haziran bir Ağustos tarihleri arasında arkadaşlar, yani kırk beş günlük bir zaman diliminde bir T Y T kampı yapacağız. Peki bu kampa katılmak için ne yapmanız lazım? Son derece basit. Biyoloji T V'ye abone olmamız gerekiyor arkadaşlar. Ee, eğer hala abone olmadan izleyen arkadaşlarımız varsa lütfen hemen şu abone butonuna bir tıklasınlar. Bu kampta yerini, e, alsın bu arkadaşlarımız da. Evet, e, bu duyuru da yaptıktan sonra arkadaşlar sabırsızlıkla bekliyorsunuz biliyorum yazılı örneğini hemen çözmeye başlıyorum sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi önce, e, birinci sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Burada tabii kazanım numarasını da veriyorum size. Yani bu kazanım numaralarına bakarak, e, öğretmeninizin size vermiş olduğu senaryoda bu, e, kazanım var mı yok mu? Yani bu senaryoya uyumlu mu değil mi? Bunu da rahatlıkla tespit edebilirsiniz arkadaşlar. Peki aşağıdaki şemada bir hayvan hücresinde fagositozla hücre içine alınan protein molekülünün hücre metabolizmasında kullanımı özetlenmiştir. Buna göre numaralandırılmış tepkimelerin gerçekleşmesinde görev alan organeller hangileridir diyor arkadaşlar. üç tane tepkime var. Birinci tepkimeye baktığımızda proteinler amino asitlere dönüştürülmüş. Yani burada bir sindirim var arkadaşlar. E bizim hücremiz hayvan hücresi olduğuna göre sevgili arkadaşlar, değil mi? E, hayvan hücresi olduğuna göre proteinlerin amino asitlere dönüşümünden sorumlu organelimiz, yani bir numaralı organelimiz nedir o zaman? Sindirim yaptığına göre lizozom olacak değil mi arkadaşlar? İkiye bakıyoruz. Amino asitten amonyak yapılmış. Demek ki amino asitler oksijenli solunumla parçalanmış. Çünkü amino asitler oksijenli solunumla parçalandıkları zaman karbondioksit, su ve amonyak ortaya çıkar. O zaman iki numarayla gösterilen organelimiz ne olacak arkadaşlar? Oksijenli solunum olduğuna göre oksijenli solunum hayvan hücresinde mitokondride değil mi arkadaşlar?
üçe bakıyorum, amino asitlerden protein yapılmış. Protein sentezi. O zaman üç ile gösterilen organelimiz, organelimizde protein sentezini gerçekleştiren ribozom. Evet, lizozom, mitokondri ve e, ribozom şeklinde yazdık sevgili arkadaşlar. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Yine kazanımımız hücresel yapıları ve görevlerini açıklar. Bir bitki hücresinde özellikleri kloroplast, mitokondri organellerinden hangilerinde görülebildiğini yazın diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım D N A replikasyonu yap- yapma. E, hem kloroplast hem mitokondri kendine ait halkasal D N A bulunduruyor değil mi arkadaşlar? Ve ikisi de ihtiyaç halinde D N A'larını eşleyip bölünebiliyorlar. Yani sayıca kendilerini çoğaltabiliyorlar. O zaman D N A replikasyonunu hem kloroplasta hem mitokondriye yazdım. İnorganik bileşiklerden organik madde sentezleme dediğimiz zaman bu fotosentez demek arkadaşlar. Bitki hücresinde fotosentezi kim yapıyor? Hangi organel yapıyor? Kloroplast. O zaman ikiyi kloroplasta yazdım. A T P sentezi yapma. E, hem kloroplast hem mitokondri A T P sentezi yapar. Kloroplasta fotofosforilasyon, mitokondride substrat düzeyinde fosforilasyon ve oksidatif fosforilasyonla A T P sentezi yapılıyor. O yüzden A T P sentezini ikisine de yazıyorum. Çift katlı zarla çevrili olma diyor arkadaşlar. Her ikisi de çift zarlı organeller değil mi? O yüzden dört numaralı özelliği de yine her ikisine yazdım. Böylelikle soruyu da çözdüm. Evet, gelelim bir diğer sorumuza. Üçüncü sorumuz, üçüncü sorumuz kazanımımız ne peki arkadaşlar? Canlıların sınıflandırılmasında kullanılan alemleri ve bu alemlerin özelliklerini açıklar diyor ve arkeleri bakterilerden ayıran özellikleri beş madde olarak yazınız diyor arkadaşlar. E yazalım hemen. Birinci madde olarak ne yazabiliriz arkadaşlar? Arkelerin D N A'sı değil mi? Bakın burada bir farklılık var. Arkelerin D N A'sı histon adını verdiğimiz proteinlerle çevrilidir. Daha doğrusu bunlara sarılıdır. Arkelerin D N A'sı histon proteinlerine sarılıdır. Oysa bakterilerin D N A'sı histon proteinlerine sarılı halde değil, tek başına bulunuyor. İkinci farkımız arkadaşlar, hücre çeperlerinin yapısında bir fark vardı. Hatırlayın, neydi o? Arkelerin hücre çeperi ya da hücre duvarı yapısı neydi arkadaşlar? Yalancı peptidoglikan değil mi? Ya da biz buna pseudopeptidoglikan diyoruz. Pseudopeptidoglikan ne kadar da zor ya yazması. Tabii hem konuşup hem yazmak zor oluyor gençler.
Yapılıdır diyorum. Arkelerinki neydi? Arkelerinki peptidoglikandı değil mi? Pardon, bakterilerinki peptidoglikandı. Arkelerde peptidoglikan yok arkadaşlar. Ne var onun yerine? Yalancı peptidoglikan var. Bu önemli bir fark. Üçüncü farkımız arkelerin, arkelerin hücre zarındaki fosfolipitler, evet, ne yazacağım şimdi? Dallanmıştır arkadaşlar. Bakterilerde nasıldı? Bakterilerde zar lipidleri yani fosfolipitler düz, düz zincirler halinde ama arkelerde dallanma var. Dört, arkelerin fosfolipitleri hücre zarındaki fosfolipitler diyorum. Oh ne güzel oldu, denden koydum. İşim kolaylaştı. Arkadaşlar arkelerin hücre zarındaki fosfolipitler ester bağı bulundurmaz. Müfredatta bu bilgi var sadece. Aslında burada bulunan bağ eter bağı ama bu müfredatta yok, o yüzden yazmadım. Ama e, arkelerin zar fosfolipitlerinde ester bağı bulunmuyor arkadaşlar. Bunu da bir fark olarak yazdık. E, bir başka fark yazalım. O da şu. Arkeler metan gazı üretebilir. Hepsi değil tabii. Kimler? Metanojenik arkeler dediğimiz zorunlu anaerob arkeler. Yani zorunlu olarak oksijensiz solunum yapan bir arke grubu bu arkadaşlar. Bunlar metan gazı üretiyorlar ki Ö S Y M bu metan gazı üretmeyi arkadaşlar arkelere has bir özellik olarak daha önce sordu. O yüzden buraya dikkat. Evet, beş madde yazdım. Peki geldik dördüncü sorumuza. Kazanımımızı okuyayım. Hücre zarından madde geçişine ilişkin kontrollü bir deney yapar. Sorumuz aşağıdaki şekilde hücre zarından madde geçişini sağlayan üç olay X, Y, Z harfleriyle gösterilmiştir. Bu olaylardan bir şeyler soruyor arkadaşlar. Önce bu olayları yazalım. X olayına bakalım. Burada bir madde çok taraftan az tarafa değil mi? Yani çoktan aza ve fosfolipid, bak hücre zarındaki fosfolipitten geçmiş. O zaman X olayı nedir? Bir difüzyon bir defa çoktan aza olduğu için. Ama fosfolipid tabakadan gerçekleştiği için bu basit difüzyon arkadaşlar. Şöyle üzerine yazdım. Peki Y olayı, bakın maddeler yine çoktan aza geçiyor. Ama birincisinde taşıyıcı proteinle, ikincisinde soldan sağa doğru sayıyorum. E, taşıyıcı proteinlerle ve kanal proteinleriyle gerçekleşiyor. E çoktan aza geçiliyorsa, e, zar proteinleri kullanılıyorsa Y olayı nedir arkadaşlar? Bu da difüzyon. Ama hangi difüzyon? Kolaylaştırılmış difüzyon.
Z olayına geldiğimde ise bu sefer tam tersi. Bakın o yeşille gösterilen madde azdan çoğa geçmiş ve hücre içinde, hücrenin sitoplazmasında A T P harcanmış. O zaman Z olayı nedir arkadaşlar? Üzerine yazıyorum. Aktif taşıma. Peki şimdi gelelim. Bu olaylardan bir, küçük moleküllerin zardan geçişini sağlayanlar. Arkadaşlar her üç olayda aktif ve pasif taşıma olayları küçük moleküllerin zardan geçişini sağlamıyor mu? O zaman bire ne yazmam lazım? X, Y, Z. Üçü de küçük molekül geçişini sağlar. A T P harcanarak gerçekleşen diyor. E burada sadece aktif taşımada A T P harcanır. Diğer ikisi difüzyondur. O zaman A T P harcanarak gerçekleşen yalnız Z. Enzim kullanılarak gerçekleşen dediği zaman Ö S Y M bunu da sordu. Dikkat. Enzim aktif taşımada kullanılıyor arkadaşlar. Basit ve kolaylaştırılmış difüzyonda enzim yok. O yüzden yine Z yazdım. İki ortam arasındaki derişim farkını azaltanlar. Bu difüzyon. Çünkü difüzyon çoktan aza doğru, çoktan aza, çoktan aza, çoktan aza. Bak ne oluyor? İki taraf eşitleniyor. Halbuki aktif taşıma hep azdan çoğa, azdan çoğa olduğu için derişim farkını giderek arttırır. Azaltan dediği için difüzyonları yazmam lazım. X ve Y. Evet. Bunu da çözdük. Gelelim beşinci sorumuza. Gel bakayım sen. Heh, şöyle. Biraz aşağı indireyim de tam ekranı güzelce kaplayalım. Kazanımımız arkadaşlar canlıların sınıflandırılmasında kullanılan alemleri ve bu alemlerin özelliklerini açıklar. Sorumuz şöyle. Omurgalı hayvanlar, balıklar, amfibiler, sürüngenler, kuşlar ve memeliler olmak üzere beş sınıfta incelenir. Ne güzel bak bilgiyi de vermişim size. Buna göre özelliklerinin hangi sınıflardaki canlılarda görüldüğünü yazınız. Bakın burada bütün omurgalılarla ilgili bir soru yazdım aslında size. Dört odacıklı kalp. Arkadaşlar dört odacıklı kalp kimlerde? Kuşlarda ve memeliler değil mi? Kuşlar diyeyim hadi bunların da çoğulunu yazayım. Kuşlar ve memeliler. Peki ektoterm yani soğukkanlı olma? Bu sefer bunların dışında kalanlar. Çünkü kuşlar ve memeliler sıcakkanlıdır arkadaşlar. Endotermdir yani vücut sıcaklıklarını çevre sıcaklığına göre değiştirmezler. Hep sabit tutarlar. Sabit vücut ısılı. Ektoterm soğukkanlı. Bunlar hangileri? Balıklar, iki yaşamlılar dediğimiz amfibiya yani amfibiler, bir de Sürüngenler arkadaşlar, bunlar soğukkanlı. Süt ve ter bezleri bulundurma diyor. E bu memelilerin özelliği değil mi? Memeliler sınıfının ayırt edici özelliği vücudu kaplayan tüylere sahip olma dediği zaman arkadaşlar bu kuş. Bakın dikkat edin. Bazen işte yüzümde tüy var filan. Değil arkadaşlar. Bu tüy değil, bu kıl. Memelilerde kıl var. Tüy kuşlarda var. Yani günlük hayatta bazen kıl yerine tüy diyoruz ama e, dikkat. Tüylere sahip olma dediğimiz zaman kuşlar. Solungaç solunumu yapma dediğimiz zaman balıkları yazacağım arkadaşlar buraya. Ama sorularda dikkat edin. Kurbağaların e, larvaları da yine solungaç solunumu yapabiliyor. Ama genel bir özellik sorduğu için solungaç solunumu yapmaya balıkları yazdım. Peki çözdük. Hücre zarından madde geçişine ilişkin kontrollü bir deney yapar kazanımımıza uygun bir sorumuz var. Diyor ki aşağıdaki grafikte bir bitki hücresinin sırayla konulduğu üç farklı ortamda sitoplazmasındaki su miktarı değişimi verilmiş. Ne güzel. Hadi bakalım gelsin soru. Bitki hücresi kaç numaralı ortamda plazmolize uğramıştır? Arkadaşlar plazmoliz neydi? Bitki hücresini alıyorduk. Hipertonik ortama koyuyorduk. Su kaybediyordu ve büzüşüyordu. E burada nerede su kaybetmiş ve normal hacminin altına inmiş? iki numaralı aralıkta değil mi? Ha, o zaman burada ne olmuş? Plazmolize uğramış. altı numaralı aralıkta da aslında su kaybetmiş. Yani onu da yazabilirim değil mi? Hani yazayım. Başlangıç durumuna göre derse iki. Ama altıda da sonuçta su kaybettiğine göre yine plazmolize uğramış diyebilirim. Bitki hücresi kaç numaralı ortamda deplazmolize uğramıştır? Deplazmoliz neydi? Plazmolize uğramış bir hücre olacak elimde. Bunu alacağım, hipotonik ortama koyacağım. Su alıp eski haline gelecek. E burada iki numaralı ortamda plazmolize uğramış. Hemen arkasından üç numaralı ortamda da su alıp eski haline geri dönmüş. O zaman üç numaralı ortamda deplazmoliz olmuş. Bitki hücresi kaç numaralı ortamda su alarak en yüksek turgor basıncına ulaşmıştır? Arkadaşlar su alarak en yüksek turgor basıncına şurada ulaşıyor değil mi? İyice şişiyor yani. beş numaralı aralık. Bitki hücresi kaç numaralı ortamda su kaybederek en yüksek ozmotik basınca ulaşmıştır? Su miktarının en fazla azaldığı aralık neresi? Burası değil mi arkadaşlar? En yüksek ozmotik basınca ulaştı. Yani aslında da altıda da beşe göre su kaybediyor ve ozmotiği artıyor ama en yüksek ozmotik basınca ulaştığı yer iki numaralı zaman aralığı. Peki. Bir yudum su içeyim. Vallahi zor oluyor ya.
Konuş konuş değil mi sevgili arkadaşlar? Bir suyu hak ettim ya altıncı soruda. Peki geçtim yediye. Hadi bakalım gençler, az kaldı. Hücre zarından madde geçişine ilişkin kontrollü deney yapar diyor. Aşağıda e, tabii bu kazanım buranın kazanımı değil değil mi? Kalmış yani. Aşağıda üç farklı canlıya ait bilimsel adlandırmalar verilmiştir. Arkadaşlar bu canlıların sınıflandırılması ile ilgili e, bir soru. Bazen böyle grafikten, grafik tasarımdan gelirken düzeltmelerde falan ara ara böyle problemler oluyor. Yani kazanımda ufak bir hata olmuş ama ben kazanımı düzelttim şu an. Şimdi arkadaşlar Morus nigra, Pinus nigra, Morus alba. Bilimsel adlandırmalar bunlar. Kaç farklı tür var diyor. E bunların her biri bir tür. İki kelimeyle yazılıyor değil mi? O zaman kaç tane tür var? Hop üç. Kaç farklı cins verilmiş? Cins neydi? İlk kelime değil mi? Bu tür adı iki kelime. Birinci kelime cins. O zaman bir burada Morus cinsi var. Bir de Pinus cinsi var. O zaman iki tane cins var. Hangileri aynı familyada yer alır diyor arkadaşlar. Şimdi e, tabii burada da aslında e, şöyle bir problemimiz var. Yani kesinlik sorusu olsaymış mesela bu daha güzel olurmuş. Ama şunu söyleyebilirim ben. Bunlardan Morus nigra ve Morus alba e, aynı tür değil mi? Şey aynı cinse ait değil mi? E, o zaman bunların aynı familyada yer aldığı da kesin. O yüzden aynı familyada yer alanlar hangileri? Yazayım şuraya. Morus nigra ve Morus alba yazdım. Hangisi ikisi arasındaki akrabalık derecesi daha yüksektir diyor arkadaşlar. Tabii ki aynı cins olanlar değil mi? Yani yine ne diyeceğim? Morus nigra. Bak ikinci kelimeye bakmıyorum. Yani dikkat et bak burada nigra nigra var. Bu beni çok ilgilendirmiyor. Morus nigra ve Morus alba aynı cins olduğu için bak birinci kelimeler aynı. Bunlar aynı cins. O yüzden daha yakın akraba sevgili arkadaşlar. Peki geldik sekizinci sorumuza. Virüslerin genel özelliklerini yazınız diyor. Hemen bazı temel özellikler yazayım arkadaşlar. Mesela virüsler dış ortamda kristal haldedirler. Kristal halde bulunur. Ancak bunlar canlı bir hücrenin içine girdikleri zaman canlılık faaliyeti yürütebiliyorlar değil mi arkadaşlar? Başka virüslerle ilgili ne söyleyebilirim? Yine Ö S Y M'nin sorduğu özellikleri yazayım daha çok. Ee, şöyle diyeyim. Şurayı karaladım. Zorunlu hücre içi parazitidirler. Arkadaşlar virüsler parazit. Karalanmış kalmasın tabii yazılı kağıdımızda değil mi? Ha?
Temizleyeyim mi şöyle arkadaşlar? Tabii ya, ne güzel temizledim bakın. Zorunlu hücre içi parazitidirler. Yani virüs ancak bir konak hücre bulursa, onun içine girerse canlılık faaliyeti yürütür. Yine hücre teorisine uymayan bir özelliği, virüsler hücresel yapı göstermezler arkadaşlar. Yani virüsler prokaryot ya da ökaryot değildir. Yine virüslerde büyüme ve gelişme, büyüme ve gelişme görülmez. Bak enteresan enteresan özellikler var değil mi? Başka? Sitoplazma ve organelleri yok. Sitoplazma ve organelleri yoktur. Başka? Gelişmiş enzim sistemleri, gelişmiş enzim sistemleri yoktur. Sadece ne var? Konak hücrenin zarını delmek için çok basit sindirim enzimlerine sahipler kuyruk kısmında. Arkadaşlar virüslerde metabolizma yok. Metabolizma göstermezler. Ne demek? Yani tipik bir hücrede görebileceğimiz solunum, protein sentezi, A T P sentezi gibi temel metabolik olaylar virüslerde yok. Yine tabii arttırabiliriz. Mesela virüslerde hücre çeperi yok, hücre zarı yok, sitoplazma ve organellerin olmadığını zaten yazdım arkadaşlar. Ee, herhalde bu özellikler yeterli diye düşünüyorum. Daha tabii bir sürü şey de yazabiliriz ama en işimize yarayacak genel geçer olanları yazdım. Peki, evet, canlıların sınıflandırılmasında kullanılan kategorileri ve bu kategoriler arasındaki hiyerarşiyi örneklerle açıklar kazanımımız. Memeli hayvanları diğer omurgalılardan ayıran karakteristik özellikleri yazınız. E yazalım. Memeliler öncelikle yavrularını ne yapıyorlardı arkadaşlar? Sütle beslerler. Dolayısıyla hemen bununla bağlantılı olarak süt ve ter bezleri bulundururlar. Bu önemli bir ayırt edici özellik. Başka? Vücutları demin söyledik. Kıllarla kaplıdır. Başka arkadaşlar? Akciğerleri alveollü değil mi? Alveollü akciğer taşırlar. Başka? Olgun al yuvarları Nasıldı? Çekirdeksiz ve organelsiz. Çekirdeksiz ve organelsizdir. Başka arkadaşlar, zarlı diyafram bulundururlar. Zafr, zarlı diyaframa sahiptirler. Evet. Yeterli diye düşünüyorum. Altı özellik yazmışız zaten. Gelelim son soruya. Evet. Canlıların sınıflandırılmasında kullanılan kategorileri ve bu kategoriler arasındaki hiyerarşiyi örneklerle açıklar diyor arkadaşlar. Sorumuzda şöyle: aşağıdaki grafikte canlıların sınıflandırılmasında kullanılan sınıflandırma birimleri numaralandırılarak verilip bu birimlerdeki canlılar arasındaki protein benzerliği karşılaştırılmış. Şimdi arkadaşlar, protein benzerliği karşılaştırıldığına göre ben türden aleme doğru bunları yazabilirim. Bakın şuraya tür diyeyim. Tür ne olacak arkadaşlar? Tür içinde protein benzerliği en fazla değil mi? E burada en fazla protein benzerliği olan hangisi arkadaşlar? dört değil mi? O zaman tür bu. Türden sonra ne geliyor? Cins. dörtten sonra peki protein benzerliği en fazla olan hangisi? yedi. Sonra aile. yediden bak dört, yedi. Şimdi beş yazacağım. Aileden sonra ne geliyor yukarı doğru? Aleme doğru takım. E, dördü yazdık, yediyi yazdık, beşi yazdık. Şimdi ikiyi yazacağız. Takımdan sonra ne geliyor? Sınıf, şube ve alem mi? Peki ikiden sonra protein benzerliği giderek azalacak bakın. bir diyeceğim. Değil mi? Sonra üç diyeceğim. Şube. Sonra protein benzerliği en az olan alem altı. Bana diyor ki bu birimleri türden aleme doğru sıralayınız. E bir daha buraya yazmayayım. Zaten sağ tarafa yazdım. Bu birimlerden hangisindeki birey sayısı en çoktur? Arkadaşlar birey sayısı en fazla kimde? E, alemde. Hangisi alem? Protein benzerliği en az olan yani altı. Bu birimlerden hangisindeki bireylerin gen benzerliği en yüksektir? Bakın genetik özellikler en fazla tür içinde benzerdir. E, tür hangisiydi? Protein benzerliği en fazla olan yani dört. Bu birimlerden hangisindeki canlılar çiftleştiklerinde kısır olmayan yavrular oluşturabilirler? Tür yine bu. E, tür hangisi? Yine dört. Bitirdik. Sevgili gençler, yazılımız bitti. Geçmiş olsun. Ee, önemli bir duyuruyla yine başta yaptığım duyuruyla yine kapatıyorum. Arkadaşlar on beş Haziran bir Ağustos arasında Biyoloji T V'de T Y T yaz kampımız var. Abone olun, takipte kalın. Duyurularımızı yine bu sayfalardan hem kanalımız aracılığıyla hem de Biyoloji T V'nin Instagram adresi aracılığıyla yapmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.